Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tekrardan bir Angela videosu daha oynayalım dedik. Tabii ki de burada şöyle bir mesele var. Efsane liginde olduğumuz için birçok oyuncunun en büyük hatası efsanede aslında çıkıyor. Şimdi Angela oynarken de çok fazla hata yapmanızın bir lüksü yoktur. Çok kırılgan bir şampiyon olduğunuz için şimdi tekrardan biz size Angela eğitim videosuyla daha karşınızdayız. Şu an iki tane Avrupa oyuncusu var bizde. Rakipte de öyle seziyorum ama sanmıyorum. Çünkü Güney Kore ile Türkiye'nin bir arkadaş olma olasılığı yüzde sıfırdır. O yüzden şimdi sizleri hemen maça geçirelim ve oyunumuza başlayalım. Şimdi önce ormancımızın hızlı bir şekilde ormanına bir yardım etme olasılığına geçelim. Çünkü rakipte de çok fazla sıkıntılı hero'lar var. Ben şöyle başladık kırmızıya. Arkadaşım vurmaya niyeti yok anlaşılan. Ben mi vurayım? Sen mi vuracaksın? Belli değil. Geri çekil diyor bir de. Niye geri çekileyim ayrıca? Manyak mıyız neyiz? Kırmızıyı indirdikten sonra hemen bir şu Akdeniz'e koşmam lazım. Adamın buna vurma gereği var. Gelip vurmuyor. Maviyi de çaldılar adamın. Gitti, vale de çekildi. Buz da gitti. Çok güzel. Şöyle atacağız bunu. Fiskesi de gitti. Benim için problem değil. Sonuçta aldım mı aldım. Boşu boşuna adamın mavisini çaldığıyla kaldı. Büyük ihtimal o Leslie ölecek. Bak şimdi öldü, gördün mü? Brody çok fazla vurabilen bir şampiyon. Kritik gibi düşün. Ama Leslie daha seri vurabiliyor bu durumda. O yüzden ne yapacak? Safe oynaması lazım. Brody çünkü tuttuğu zaman biliyorsunuz ki ani hasar atabilen tek karakter. Şimdi Kökbörü diye bir nick de mi olur onu da çözemem ama yani bir mavi alacaklar diye de çok saçma hareketler yapıyor rakip. Onu çözebiliyorum. Yani baksana şu ara. Şu özel büyücü amblemi olarak girmiş ama büyük öfke olarak girmiş. Niye girdiyse artık. Orasını bilemeyeceğim. Canını fullleyek de. Aa, selamun aleyküm. Nasıl gitti o ya? Her Franco da aynı salaklığı yapmaz mı? Kulenin altına geçer, hook deneme. Yapmazsın bunu bak şimdi. Hop. Oraya atmayacak. Hook atacak şimdi. Bak. Gördün mü? Direkt biliyorum yani direkt.
Vale gene ölüm fermanını imzalamış. İki defa bu manyak ölmüş. Hook denemesi yapacak da ben hiç oralarda bezim yok. Gel koçum. Gel koçum, gel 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 gel. Tuttum mu ağlatacağım seni zaten, hadi gel. Amblemi de patladı. Çok güzel. Bu çocuğun çıkma niyeti yok anlaşılan. Sadece kule altında çekme niyeti var. Ölmedi. Gram canı kaldı, kaçtı bence. Ben görüş almaya devam edelim. Bu arada aşağıda Banette'yi Uranüs kesememiş hala.
İnsanlara yardım etmek.
Gözümüz hala cam barlarında rakip takımımızı. Ultim var, merak etmeyin kardeşim. Ultim var. Hop, alabildiler herhalde onu. Alamamışlar ya. Kaçmış adam. Bana niye geliyor? Vuran kişiye gitmesi lazım normal olarak şu ak yengecin. Ama nedense gitmiyor. O ölmezdi. Şöyle bir aşağı doğru da gidelim. Daha iki asist oynuyoruz abi. Şaka gibi. Şeytan ayakkabısını da çıkamadım zaten. Ben bir base'e gideyim. Hızlı bir şekilde gelmiş olurum en azından oraya doğru. Şöyle canımızı fullleyelim fullleyelim. Kime? Şöyle yapalım. Hızlı yetişelim oraya. Hop. Yetiş yetiş. Koş oraya, koş lan. Hop. Yavaşlattı. Çok güzel. Tamam. Rahat rahat çıktık. Adama da canı da verdik.
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Ondan çekilmem de ben. Agus Baba geldi. Hop.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Öldü o çocuk, tamam. Şu adama da tamam, buna da yetiştim. Ona da vurdum.
Gülümsemeye devam et.
Bir tane daha. Çok güzel. Ona da vurduk mu bitti. Yukarıdan devam edelim. Fani zamanı bitirdik ya. Şeytan ayakkabısını da rahat rahat çıkabilirim. Hop. Sürekli manam biteceği için güzel kaçtık da kafa atıyorduk az kalsın. Dediğim gibi reflekslerim çok düşmüş abi benim. Burayı açmaya devam.
Oo, sürekli bir zahmet. Ya kardeşim normalde bu alanlar zaten o kategoriye giriyor bizim sınıfımızda. O ne yapıyor lan? Yok kardeşim, ben çekilmeye karşıyım. Ben çektirtirim.
Ben uçamıyorum.
Bu ayrı bir yere, bıçak ayrı bir yere gidiyor. Vur bir tane daha. Vur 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 vur. Hop. Tamam güzel, en azından parası da bana düştü. Ay! Neyse ölmezsin de.
Her gün yeni bir ses.
Oo, adam taktiği bak tek tek yapıyor. Q'yu atıyor. Sonra bıçağı atıyor. Yürüyor. Sonra Q'ya gidiyor. Sonra ultiye atıyor. W'ye atıyor. Sonra Q'yu tekrar atıyor. Yani bunları yaparken saniye saniye yapıyor. Bu da tabii biraz sinir bozucu ama olsun. Böyle ben Ayaz'ı çıkmaya başlayayım. Bana fokus olacakları çok aşina belli. Ultiyi nasıl attım o zaman ben? Kendi kendime mi attım? Gerçi bu iki Avrupalıya güvenmek saçma ama güvenmeyeceğim bundan sonra. Bu Avrupalılara güvenmeyeceğim. Genelde çok salakça oynadıkları için. Şöyle bir bakacağız tekrar etrafa. Kimse yok. Manet de burada. Diğer iki de gerizekalımız da burada. O yüzden şöyle yukarıya doğru bir gidelim. beşe sıfır, sekize sıfır. Aa burada. Selamun aleyküm. Yapışan kurtulamıyor arkadaş. Burada kimse yok. Şurada mısın? Değilsin. Burada da kimse yok. Midi açmaya çalışalım aslında. Midi açmak daha mantıklı olabilir şu anda için. Hop. Ay. Ciddi söylüyorsun değil mi sen Kadita? Yani sürekli pusacaksan söyle, biz de ona göre pusalım. Gus'un oynama şeklini merak ediyoruz. Bak. Bak Smite'ı attı. Q'yu attı. Bak hepsini gram gram yapıyor çocuk. Bak şimdi. Bak. Hepsini gram gram yapıyor. Görüyor musun? Bak. W atıyor. Ya birkaç salise geçiyor. Ondan sonra Q'yu atıyor. Bak kaçışı bile saçma zaten çocuğun. Bak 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 bak. Bizim beyinde de biraz sazanlık var. Boş gezen adamı kesemedi. Ultiyi gene atamadı çocuğa. Alev atışı gireydim daha mantıklı olurdu aslında ama. Kadita kafayı takmış. Böyle toparlar. Ve biz de hızlı bir şekilde almış oluruz.
Hadi lan. Nereye vuruyorsun oğlum? Adamlar aşağıda lan.
Tiki taka. Kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder.
Nereye kaçıyor? Nereye? Nereye kaçacak? Öyle beni alıp da kaçtığında demek yok işte.
Bütün el işlerini yapabilirim.
Öyle ya da böyle oynayacaksın.
Yemek hariç.
Gel koçu. Gel koçu. Hop. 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 Ayaz'ı da aldık. Şimdi haini de çıkacağız. Her destek karakterinin en temel itemlerinden bir tanesi. Kain. Şöyle bir bakayım. Kimse yok gene. O bu atlayacak. Franco atlama sistemine geçti.
Papi papi po. Doktor muyum?
Ultiyi de attım ama pek bir işine yaramadı herhalde. Bu halde de adamı kesemiyorlarsa ciddi sorunları var bu bizim Türklerin.
Tiki taka. Kuklamın ipleri dolandı. Yardım
Nereye kadar kaçacaksın? <laughs> Hiçbir yere kaçamazsın ki oğlum. Böyle canını fullleyelim. Adamı yarım canlıyken şey yapamadılar, kesemediler fark ettiyseniz. Bizim Brody'yi kesmişler. Şahsen kasmış bir adam nasıl düşüyorsa onu da çözmek lazım. Ben oradan geçemem. Kazara mazara Allah korusun Franco falan çeker bize şimdi. otuz bir çeker gibi. Hah. Tamam, en azından takımımızın canı full. Şu an gayet güzeliz abi. Oradan geçmeyeceğim. Oradan geçmem. Ah be, kimseden kill alamadım. Uranüs çık, çık oradan gülüm. Uranüs'ten pek bir hareket göremiyoruz anlaşılan. Anneni. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Kaçma imkanı da kalmadı çocuğun. Hop şöyle yaparız. Dodge mekanik. Adama bak. Adam hasarcıları kesmek yerine support'u kesmeye çalışıyor. Vay arkadaş. Bu kadar da ağır puşluk yapılmaz ya. Allah'a yapılmaz. Baba baba baba.
Şöyle bir gelişi var. Gerisi yok ana. Vallahi gerisi yok. Yetişir miyim acaba? yirmi asiste ulaştırmak istiyorum şahsen. üç tane kill lazım bunun için tabii. Geri neticede şöyle bir ulti atacağız. Ben hemen oraya gelmiş olacağım. Tamam. Kain de gitti. Ölmezsin herhalde ondan da. Çok güzel. Hadi. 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 Hadi lan. Eh. Bu da kalmadı. O yüzden şunu satıp hareketten bunu çıkacağım diyecektim. Bitti zaten oyun. Annem. Oh. Koydukça koydu. Gene koydu. Gene koydu. Koyduk. Rahat bir şekilde koyduk. Yani Efsane Ligi'nde zaten kolaydır şey oynamak. Angela oynamak da Mystic'te sana çok oynatmazlar. Onu söyleyeyim yani. Şimdi hemen şu istatistiklerimize bir geçelim. Bir şöyle baktığımız zaman dokuz nokta sıfırlık bir istatistiğimiz var. Avrupalı oyuncularımıza baktığımız zaman sıfır bir on üç, bir beş on bir, yani pek bir faydalar olduğunu görmedik. Sadece takıma destekleri çok az. otuz altı otuz üç, sadece üç tane Türk'ümüzün böyle durumu var. Franco'nun durumu sıfır dokuz bir. Bunu düşükten raporlarım. Bak bunu raporlayabilirim. Normal bu. Bir bakacak olursak ne fitlediniz amına. <laughs> Yani fitlemeleri de çok normaldir gerçi ama olsun. Sonuçta şimdi şöyle de bakacak olursak otuz K'lık bir hasar tanklama olayı olmuş. Hasar yemelerine de çok fazla bakmayın. Zaten geri yenileme özelliğim olduğu için hani herhangi bir şey de sıkıntı çıkmadı. on yediye iki giden bir beynimiz vardı ve on altıya iki giden bir Brody'miz vardı. Gayet güzel abi. Yani burada üç tane Türk olarak yine oynamışız abi. Onu söyleyebilirim. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarz videolarda daha detaylı bir şekilde bilgi almak içinse, yani videolar tarzı hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanala abone olarak da bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki maçımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.